Bir ateşe düştüm yanarım, arşa çıkar oldu ahüle zarım. Efendimin çeşmesinden kanarım, alın beni efendime götürün. N'olur beni sultanıma götürün. Gizli gizli çıkar aşkın dumanı, her zaman kurbanıdır aşığın canı. Ağla gözüm ağlamanın zamanı, alın beni efendime götürün. N'olur beni sultanıma götürün. Vallahi görmüşüm efendim sizi, bütün makamlara geçiyor nazı. Vallahi görmüşüm efendim sizi, bütün makamlara geçiyor nazı. Ağla gözüm ağlamanın zamanı, alın beni efendime götürün.